Kamilül Kelam Konfüçyus'a sorulur. Bir ülkenin idaresine çağrılsaydınız evvela neyle başlardınız? Cevap verir, lisanıyla. Evvela lisandaki karışıklığı düzeltirdim der. Zira dil düzgün olmazsa kelimeler fikirleri, düşünceleri doğru anlatamaz. Düşünceler doğru anlatılmazsa ahlak ve kültür bozulur. Ahlak ve kültür bozulursa adalet şaşar. Ve adalet şaşarsa halk kendisinde gücü bulamaz ve yolunu kaybeder. Bu yüzdendir ki lisanı doğru kullanmayı bilmeliyiz der. Lisanı doğru kullanmak, dili doğru kullanmak o kadar kıymetli bir mevzudur ki asırlar sonra bir batılı mütefekkir de bu mevzuda şöyle diyecektir. Dil bir milletin kültür düzeyini gösteren en önemli araçtır. Ancak kendi lisanına dayanan, kendi dilinde ilerleyen milletler ilerleyebilir ve üstün kültürler oluşturabilir der.